iki Mart iki bin yirmi bir Trabzon yüzüncü Yıl Limanı'ndan herkese selamlar. Bugün Metin kardeşimle somon avına geldik. Onun teknesindeyiz. Bakalım eğer balık rastlatabilirsek sizinle paylaşacağız. Şimdiden tüm balıkçı arkadaşlara rast gelsin.
Rastgele.
Evet Metin Usta.
Buyurun arkadaşlar.
Ne, ne pişiriyoruz?
Böbrek yürek. Bu balıklar yürek yemeden yakalanmay. Biraz yüreklenelim. Hani derler ya, tabir vardır. Yürek mi yedim be abi?
Yaşar, yemek yemediysen çık gel, yüzüncü yılda. Metin'in kayığındayız. Evet.
To toru, tor.
Tor nerede?
Ah kesti.
Kesti mi?